Vay anam vay vay vay. Vay vay. Vay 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 vay. Ney bunun adı kızım? Söyle bakalım mimbar. Ben kimin için yaptım bunu?
Benim için yaptın.
Bak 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 bak.
Tosun Baba.
Ha,
Benim için yaptın hepsini.
ben Nehir için yaptım. Bak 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 bak. Bak. Bak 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 bak. Oh kadan alın senin bak. Hacı Bekir lohumu. Oh. Al şöyle var hele öte var hele.
Tosun Baba.
Bak.
Sana bırakmayacağım ha ben birazdan.
Oh kadın alım senin bak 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 bak.
Tosun Baba.
Hı.
Hani mimbar yiyecek ya.
Ha.
Sana bırakmayacağım.
Sen mi yiyeceksin?
He. Hepsini ben yiyeceğim.
Hayır Tosun Baba.